Deprem elbette can kaybıyla neticelendiği için e, söyleyeceğimiz her şey boşlukta kalacak ama bizi bilmeden öyle bir psikoloji itiyorlar ki deprem olmadan olmasından duyacağımız korku bizi adım adım ölüme, kansere, kaygı bozukluğuna, ruhsal bozukluğa, psikolojik bozukluğa götürüyor.
Evet. Evet. Evet.
Ve biz hep e, Türk milleti olarak genelde olumsuzlukların altını çizmekte yarışıyoruz. Hiç bunun olumlu tarafına doğru, depremin olumlusu olmaz, öyle kimse algılamasın. Ne yapabiliriz'i daha çok tartışmak, şunu da yaparsak daha tedbirli oluruz, şunu da yaparsak daha iyi olur, hadi şuradan hemen başlayalım demek yerine hep korkularımıza itiliyor. E, bu tür alt bilincimize itiliyor ve maalesef e, bu tür psikolojilerden yararlanan farklı farklı sektörler de var ama şu an bunun zamanı değil. Fakat e, bizim algılamamız ya da bize algılatılması gereken unsurların başında bu olumsuzlukları kalın kalın çizmek değil, hızla psikolojimizden başlayarak ne yapabiliriz?
Evet.
Depremzedelerimizin psikolojilerinden başlayarak, çocuklarımızdan başlayarak, bizimkilerden başlayarak ve arkasından da hızla kendi kentlerimizde ne tedbirler alındı açıklanması ki bunu muhakkak devlet büyüklerimizden yerelde de duyacağız ve ne yapılacak, hangi projelendirmeler var ve halktan ne istiyorlar, onu da basın aracılığıyla veya doğrudan duyurmanın yollarını aramamız gerekiyor.
Evet.
Bu çağrıyı mesela şeye yapabiliriz. E, konuya en yakın olduğu için AFAD İl Müdürümüze, Vali Bey yetkilendirirse, Çevre İl Müdürümüze yine valiliğimiz yetkilendirirse ve benzeri e, toplumla doğrudan temasta olan kurumlarımıza, başhekimimizi, şehir hastanemizi, sağlık müdürümüzü, e, muhakkak bunların her birinin vereceği farklı mesajlar var ve dolaştırmadan ve dolaylandırmadan e, biz her ne kadar yazılı basında bazı şeyler açıklansa, kayıt altına alınsa bile kişilerin izah ederken ki yüzü, gözü, bakışı, anlatışı, o bütünsellik, e, görüntülü açıklamalar e, hakikaten daha büyük bir boşluğu doldurabiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Bütün ayaklarıyla yazılı, görsel, yorum, sözel biz e, bu anlamdaki tüm yetkilileri, etkilileri ben yayınlara alalım arzu ediyorum.
Evet.
İnşallah da onlar bizi duyar.
İnşallah.
Daveti almakta gecikseler bile farklı sebeplerle, çünkü çok yoğunlar, sakınıyoruz onlara ulaşmaktan. Ama onlar e, ulaşsınlar diye düşünüyorum, tavsiye ediyorum.
Evet.
Çok güzel olur. Devlet çalışıyor, bir şeyler yapmaya gayret ediyor.
Evet.
E, bizi duysunlar dedin ya. Şimdi şundan hiç endişem yok sevgili izleyiciler. Devleti siz kim temsil ediyorsa, devleti kiminle anıyorsanız onlar hakikaten halkı duyuyor, bizleri duyuyor, basını da duyuyor, herkesi duyuyor.
Evet.
Sorun onların bizi duymasında değil sanki. Bizim onları duymamamızda, bize kendilerini çok duyurmamalarında, özellikle yerel düzeyde. Genelde e, bakanlar, genel müdürler, işte müsteşarlıklar kendince e, sosyal medyayı veya e, yazılı görsel basını bilgilendirerek, aktararak duyuruyorlar ama biz yerelde ne olduğunu, hangi tedbirlerin alındığını bakanlıklardan, genel müdürlüklerden duyamıyoruz. Bizi her şekilde takip eden, sahayı yöneten, yönlendiren mülki amirliklerin, az önce saydığımız ilgili kurumların ilgili koordinasyonlarla, böyle kısa açıklamalarla tek taraflı değil de bu e, kameranın karşısına geçerek E, basın devlete yakışacak bir tavır ile sorularını yönlendirerek, onlar da devleti taşıyacak bir tavırla o soruları alarak e, halkın lehine kurulacak olan tüm yapılacak işleri onların ağzından, onların tanımlarıyla bizim duymaya ihtiyacımız var.
Evet. Evet.
Eğer onlar gelip bu açıklamaları, bu tanımları ilgili kuruluşlarda, basın kuruluşlarında yaparlarsa basının onu sağlıklı çoğaltması, iki taraflı gidiş dönüş bilgilendirmeleri yerine getirmesi çok daha kolay olacak. Onlar bizi duyuyorlar, biliyoruz. Biz onları onların ağzından duyalım diyorum biraz da.
Yeri gelmişken ben de bir tamamlama anlamında duyuyorlar mı, geliyorlar mı?
Evet. Tabii ki.
Şimdi e, bugüne kadar özellikle bu hükümet, yani eleştireceğim bir konu, yerel medyayı çok da fazla ciddiye almadı.
Hı. Evet.
Yerel olsa da olur, olmasa da olur. Yapılan uygulamalardan, yapılan hani e, şeylerden biliyoruz yerel medya. Bakın on bir ilde yerel medyayı aradı insanlar.
Evet.
O illerin televizyonlarını aradı. Biz de aradık.
Evet.
Ben bir Malatya T V'yi bulabildim, anca oradan izleyebildim. Oradaki izlenimleri, oradaki gerçek görüntüleri.
Evet. Böyle zamanlarda önemi çıkıyor.
Ne yazık ki Adıyaman'daki televizyon e, yıkıldığı için binası izleyemedik. Birkaç ilde orada televizyon kanalları vardı, izleyemedik. Yerel televizyonların, yerel medyanın olmazsa olmazı olduğu bu ülkenin e, gerekliliğini inşallah anlamışlardır yetkililerimiz.
O zaman hemen biraz Trakya Türk kendine pay çıkarsın mı?
Ayakta tutmak lazım.
Trakya Türk kendine pay çıkarsın mı?
Ya Trakya Türk T V veya...
Ben söyleyeyim dilersen. Ee, çok özür dilerim, sözüne girme cüretini gösterdim ama e, benim dilimden çıktığında daha belki yerine oturacak bir konuk vasfıyla.
Buyurun lütfen. Rica ederim. Buyurun. Buyurun lütfen.
Şimdi sen Malatya'dan e, ancak bir yerel yayıncıyı bulup orada ne olduğunu, bittiğini, duygularını paylaşmayı karşılıklı sağlayabildin.
Tabii ki.
Peki Allah göstermesin, hep öyle başlıyoruz ya. İstanbul'da olursa, Tekirdağ'da olursa, Tekirdağ'da ne olup bittiğini, yardım çağrılarını kim duyuracak? Sosyal medyalardan duyuracağız ama televizyon gibi olur mu?
Ya. Ya.
Yazılı basından duyuracağız ama onlar e, Sivas'a, Ankara'ya gider mi? Ya da ne bileyim e, yazılan köşe yazıları Facebook kullanıcısı Face'te yazarsa Face'i kullanmayan nereden duyacak?
Ya.
Herkesin ortak duyabileceği alanların başında hala an itibariyle uydu televizyonları geliyor.
Ya. Evet. Televizyonlar.
Belki kablolular geliyor. Dolayısıyla bu televizyonun anlamının ne olacağını ben bir konuk ve vatandaş sıfatıyla böyle hissediyorum. E, şehrin ileri gelenleri, bölgenin ileri gelenleri de bu şekilde baksınlar. Bu bir maddi desteklenme talebi değil. Desteği verin derken insanlar hep en çok parayla yatıp kalktığı için onu algılıyorlar ama mesele öyle değil.
Evet.
Duyulması, duyurulması, kalitesine katkı yapılması, yapıcı eleştiriler yapılması, olumsuzlukları kuliste, olumlular ortada söylemeleri ve birlikte büyümenin e, bu şehir için bu televizyonla birlikte çok daha anlamlı olacağını ben altını çizmiş olayım bir konuk sıfatıyla.
Çok güzel. Evet. Evet. Böyle büyük deprem riski taşıyan, fazlasıyla taşıyan ilçelerde insanlar daha e, deprem riski az olan ilçelerde ve doksan dokuz depremi sonrası yapılara taşınmaya ve ev aramaya başladılar.
İşte tam burada işte o deprem korkusunu çok pompalayıp önerileri, çözümleri çok konuşmayan, fiili adımlar atılmasını sağlamayan, bunları dillendirmeyenler o korkuları pompaladığında oradaki rantı çekip çeviren gruplara e, ilave avantaj sağlamış oluyor.
Evet.
İşte burada belediyeler ya da devletin ilgili kurumları hızlı hareket edip binaların güvenlik testlerini bir şekilde yapıp onları sağlıklı devletin resmi kefaletiyle e, dönüştürülen, açıklanan bilgilere dönüştürürse alan da satan da e, hem ekonomik kıymetini doğru takdir eder, alıcı için de özellikle ne kadar güvenli bir yere talip oluyor onu aydınlatmış olur.
Evet.
Hep böyle devletin e, güvenilirliğine, şemsiyesine ihtiyaç duyuyoruz. Nereden başlarsak başlayalım hep devletin referansına geliyoruz. Devletin referansını işlerken de hep adalet duygusuna geliyoruz. Şimdi mesela yayında dün konuşuldu, biz de zaman zaman söylüyoruz.
Evet.
Meclis üyeleri kimlerden oluşmalı özellikle belediyelerde?
Ya.
Bunu konuştuk ama e, onlar o doğru söylenen doğruların üzerine eksik kalanı ben bir kere daha tamamlayayım.
Hı hı.
Şimdi meclis üyeleri farklı meslek gruplarından gelip e, bazı şeyleri bilemeyebilir. Ama her belediyenin içinde, devletin her kuruluşunun içinde ilgili alanlarda o konuyu bilmekle zorunlu olan kadrosu devlet memuru olan kadrolar var.
Harika. Evet.
Ee, yoksa da bir şekilde bulunuyor, alınıyor, kadroya geçiriliyor. Yoksa da sözleşmeyle alınıyor ama bir şekilde kadroya geçiriliyor.
Evet.
Şimdi adalet düzgün çalışırsa siyaset adalete hükmedemiyor. Konusu suç sayılan emri veren de yapan da suçludur dedik ya.
Evet.
Şimdi ölümle neticelenen binaların ruhsatını verenler adaletten korkuyor olsa, siyasetten korktuğu kadar adaletten korkuyor olsa o imzaları atmayacaklar belki. Dolayısıyla yine adaletin e, sağlıklı tesisi arkasından bilinçli insanların torpillerle değil, e, hakikaten mesleğinde yetenekli olan insanların kamuya alınması ve meclis üyelerini onların yönlendirmesi yine hukuk temelinde önem arz ediyor.
Evet.
Ülkemizin, Türk insanının e, iki tane muhteşem yeteneği var. Biri artıya doğru, biri eksiye doğru. E, birincisini teşhis konusunda Türk insanı çok yetenekli. Bizim insanımız bir tek kendi işini bilmiyor. Geriye kalan herkesin işini herkesten çok iyi biliyoruz.
Ya.
Önce bu.
Bravo.
Ama buna rağmen o kadar bilgili ki kendi işi dışındaki her şey konusunda teşhisleri cuk oturtuyor, on ikiden vuruyor halk ağzıyla.
Hmm.
Siyasetçisi de en eğitimsiz olan, belki okuma yazması olmayan da. Çünkü algısı Allah vermiş bu bizim milletimizin içine aşırı yüksek ön sezisi. Teşhiste sıfır hata neredeyse.
Evet.
Problem nerede? Problem nasıl yapılırı bizim insanımız bilmiyor. Ne siyasetçimiz çoğunlukla, ne idarecilerimiz çoğunlukla, ne vatandaşımız çoğunlukla. Nasıl yapılır konusunda iyi bir şey söyleyen kişinin peşine düşüyor.
Bir bilmediği bir şey daha var. Nasıl yapılırı bilmediği için onun iyi yapılacağını kim yapar, hangi şahıs yapar, hangi karakter yapar onu da bilmiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu üçlemenin içinde sıkışıyoruz. Bunun en bariz tartışmalarından biri sokakta nasıl gerçekleşiyor biliyor musun?
Hı.
yüz kişiye sor, belediye başkanı hangi meslekten olmalı? Herkesin aklına hemen hele de bu deprem gündeminde mimari geliyor değil mi? Yani inşaat sektörü geliyor.
Evet.
Değil. Bir meslek grubunu bir yere getirdiğin zaman mesleğin öğrenilmiş bütün reflekslerini olumlu ve olumsuz sahaya yansıtıyor.
Evet.
İnşaatçı psikolojisini unutuyor.
Evet.
Doktoru getirirsen yaşadık, depremi unutuyor.
Evet.
Bir başkasını getiriyorsun, başka bir şey unutuyor.
Evet.
Sözü uzatmayayım.
Evet.
Halbuki bir hakim gibi. Hakim her şeyi biliyor mu? Bilir kişi kullanıyor. Belediye başkanının bilir kişileri meclis üyeleri, meclis üyelerinin bilir kişileri devlet memurları, onların bilir kişileri kent konseyleri, onların bilir kişileri sivil toplum örgütleri.
Değil mi?
Nasıl bir ara inşaatlar için belediyeye başvuruda bulunduğunda Mimar Mühendisler Odası'ndan görüş alınıyordu, resmi ehemmiyet olan görüş aradan çıktı.
Evet.
Dolayısıyla biz seçeceğimiz insanı, seçme ve seçilmeyi öğrenmek zorundayız diyorum ya ben hep sık sık, e, seçeceğimiz insanı tarif ederken bilir kişi kullanır mı? Egosu düşük mü, yüksek mi?
Evet.
Fikir almaya açık mı? Resmi e, kurum e, kadrolarıyla beraber sivil toplum örgütlerinin sesini duyar mı? İnsan kalitesi, vicdan kalitesi nasıldır? Geçmişte paylaşımı, dürüstlüğü, ismi şanı nedir gibi ilave özellikleri aramak zorundayız. Bunları eksik bırakıyoruz diye düşünüyorum. Mesela e, ilgili bölgeler izin veriyorsa, bu Tekirdağ için, merkez ilçe için, ilçeler için, İstanbul için ya da Türkiye'nin neresi olursa olsun, e, devlet hızla yeni şehir vardır ya, her ilçede bir yeni şehir, yeni Foça falan duyarız yani, onun gibi.
Evet. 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 Evet.
E, yeni şehir kurma planı yapar. Orayı tüm altyapısıyla beraber hazırlar, fizibilitesini gerçekleştirir ve inşaatına başlar. Ve o sırada da yine belirli bir dinamik dengeyle, matematikle arzu eden eski bina sahiplerini e, o tarafa hak edişleri karşılığında taşımaya gayret eder. İşte orada binanın, çıkılan binanın değeriyle girilen binanın değeri arasında bir fark oluşuyor ya, genelde kentsel dönüşümden hep böyle korkarız.
Evet. Evet.
İşte vatandaş o yüzden kentsel dönüşümden kaçar ve korkar. İşte o oluşacak farkların o toplanan Ö T V vergileri gibi diğer kaynaklardan karşılanmasını devlet taahhüt ederse, vatandaş bu geçişlere daha kolay razı olup e, bulundukları eski binaların yıkılmasını daha kolay kabullenebilir diye düşünüyorum.
Evet. İşte işin bir sürü ya bir sürü taraf var.
Bir formül aranmalı.
Şimdi bu ilimizde yaşayan ekonomistler yok mu? Var.
Olmaz olur mu?
Değil mi? Bu işte e, kendi alanında uz- uzman mimarlarımız, mühendislerimiz yok mu? Elbette ki var.
Olmaz olur mu? Nelerimiz var dünya çapında ünlü.
Nelerimiz nelerimiz var. Bunlar baş başa verip, kafa kafaya verip hangi yolu izleyip hangi yolla en mantıklı olanını, yani biz burada lokalde düşünüyoruz. Hani Tekirdağ için, Süleymanpaşa için, Çorlu için, her neyse burası için düşünüyoruz.
Aynen.
Kafa kafaya verip Siyasi görüşleri de bir kenara atıp fikir kimden gelirse gelsin onu değerlendirip en doğrusunu, en mantıklısına karar verip hayata geçirilmesi lazım.
Evet, hayata geçirebilir. Mesela yine şöyle bir öneride bulunabilirim. Hep inşaattan veriyoruz öneriyi.
Buyurun lütfen.
Şimdi e, mevcut belediyemiz iktidar partisinde Süleymanpaşa'da, büyükşehirimiz işte e, muhalefet partisinde, e, meclis üyelerinin dağılımları farklı.
Evet. Çünkü
Verilecek kararlarda bir siyasi tartışma olur mu falan gibi bir sıkıntı, ön hissedilme, eksiklik olabilir. E, mesela kent konseyleri devreye sokularak meclis üyelerinin alacağı kararlara tavsiye hükmü biraz daha artırılabilir. Hadi diyecekler ki hangi kent konseyinin hangi siyasete yakın olduğunu biz bilmiyor muyuz? Haklısınız, biz de biliyoruz. O zaman bir adım daha ileri gidilebilir. Sivil toplum örgütlerinden farklı bir seçim yapılarak farklı bir heyet oluşturulabilir. Onların da görüşleri alınabilir. Meclis üyelerinin alacağı kararların önüne ve arkasına. Sivil denetim artırılabilir. Hani bunun tersi şuydu. Hani Milli Birlik Hükümeti gibi bir döneme geçilse iyi mi olur dedik ya ulusal siyaset anlamında.
e sen kent konseylerini doğru buluyor musun abi?
Kuruluşları doğru, uygulamaları eksik. Yok hükmünde gibiler.
Ya ben bana göre şu anda bu kent konseylerinin hiçbir varlık nedeni yok. Bana göre sebep şu.
Evet.
Tamamen siyasallaşmalarından dolayı.
O sebepten sıkıntı zaten.
Ha yani o ona yakın, o ona.
Yoksa onlar... E,
Ya ben kent konseylerine meclis var abi. Belediye meclisi var. Madem siyasetle bu iş yürüyorsa zaten siyaseten seçilmiş olanlar var.
evet.
Yani kent konseylerine ne gerek var o zaman?
İşte o sivil denetim, sivil otorite aslında.
Ha olsa e şimdi
Ama işte adalet sağlıklı işlemediği için sonuçları da siyasallaşıyor.
yani siyasallaşmış bir kent konseyinin bu ile ne faydası olabilir? Bana göre hiçbir faydası olmaz. Almış olduğu kararlar siyasal baskılar altında alınmış kararlar.
Evet. İşte yok yok asla partisel konuşmuyoruz.
A partisi, B partisi demiyorum. Kesinlikle yani burada <clears throat> kent konseyleri başkanlarına da bunu şey yapmıyorum.
Şu an parti konuşmanın sırası değil. Ve üyelerine.
Yapıdan ben bahsediyorum.
Zaten bu başkan değil.
Üyelerine de şey yapmıyorum. Bu değil. Yani onu siyasal baskının altından çıkartırsanız eyvallah.
Evet.
Daha bunun ucu açık spordan işte bilmem neden giderse işin içinden çıkamayız.
İşte evet.
Ama bunun çözüleceği yer belediyeler ve belediyelerin meclisleri. Biraz önce dediniz ya, Büyükşehir Belediyesi mecliste toplanıp hiçbir parti gözetmeksizin hep beraber el kaldırıp
Ama evet, aynen, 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 aynen. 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 Ama şimdi öyle bir süreçten geçiyoruz ki yine kelimeleri seçerek konuşmaya gayret ediyorum.
geçirmeleri lazım.
Her işe yaramayan ya da geçmişte işe yararken şimdi işe yaramamaya başlamış olan kurumları tek tek kapatmaya kalkarsak ortada devlet kalmayacak. Teksas'a döneceğiz.
Evet.
Tam tersi kuruluşunda hakikaten liyakat olan, icabet olan kurumları yeniden diriltmeye ihtiyacımız var. Güveni tesis etmeye ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Bunun için de yine seçme seçilme haklarının doğru kullanılması ve hızla yargının geldiği yoldan çok hızlı bir şekilde bağımsızlaştırılarak tüm bu denetimleri olası şikayetlerde sağlıklı işletebilmesini sağlamamız gerekiyor.
Aldığımız en fazla şikayet şu: Ev bulamıyoruz. Oturacak ev bulamıyoruz.
Evet.
Yani yeni bina bulamıyoruz. Hiç kiralık daire yok.
Hı hı.
Evinden taşınmak istiyor aslında.
Boş olan var ama kiraya vermiyor.
Ya da kiraya vermiyor. Bilmiyoruz. Yani böyle bir e, şikayetler artmaya başladı. E, yani bu konuda da sevgili izleyenlerimiz, yani elimizden ne gelir bilmiyoruz ama sadece duyurabiliriz.
Yine yine devletin gücü. Devletin mührünü ortaya koyup uzlaşmacılığı artırması.
Evet.
Valiliğin, bakanlıkların, il müdürlerinin, mesela şehrin o on on iki tane il müdürü var ya, onlarla beraber görüş alışverişi, ilgili kitlelere ulaşılması, devletin o e, sivil otorite gücünü kullanarak bu toplu yapılan binaların en azından bir iki yıllığına kiralanması, işte depremzededen kaynaklanacak bir zarar varsa devlet tarafından karşılanabilme ihtimali, seferberlikte mevzuatı farklı, o halde mevzuatı farklı.
Evet. Evet. Evet.
Dönüyoruz, dolaşıyoruz, yine devletin mührüne, hakemliğine geliyoruz. Bu tür açmazları ancak devlet çözebilir. Kurum müdürlerini bu tür çalışmalarda ya da bunların duyurulması konusunda daha cesaretlendirebilir ya da nerede sınırladıklarını anlatabilir. Bizim tek tek o kurumun e, idarecilerini duymaya ihtiyacımız var. Hem soruları sormak hem onların sesini duyurabilmek adına.
Evet. Yine Edirne Belediyesi ile de görüştüğümüzde Edirne Belediyesi de e, kurslar oluyor ya, hani böyle öğrencilerin e, güzel sanatlar gibi konularda ek kontenjanlar açılmış orada da.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O öğrencilerin de hani katılabilmelerini sağlamak adına resim kursları, müzik kursları gibi.
Aa, çok güzel. Hı hı. Mesela Süleymanpaşa Belediyesi'nin bu bahsettiğin kapsamda bir çalışması var. E, Halk Eğitim Merkezi işbirliği yaparak oradaki e, dikiş teknolojileri, ben not aldım ama evet, giyim teknolojileri kursunun e, emekçileri e, depremzedeler için kıyafet dikiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bak ne kadar güzel, siville kamu işbirliği yapabiliyor, siyaset el birliği yapabiliyor.
Aa, ne güzel. Tabii.
Bunlar güzel şeyler ve bunların, değil mi, duymaya, duyurulmaya çok ihtiyacı var.
Tabii o sobalar yapıldı, ne kadar güzeldi.
Biraz morale ihtiyacımız var.
Kesinlikle. Morale ihtiyacımız var.
Yani çözümleri daha öne çıkaracağız.
Çözümleri öne çıkartacağız.
Evet.
Şu an ne yapıyoruz, ne yapmalıyız?
Problemleri asla rahat etmeyeceğiz ama odak çözümün üzerine gidecek.
Aynen.
Yani biz İstanbul depremi, Marmara depremi geliyor diye dillendirirken yanına da hemen bölgesel idarecilerimizden diyeceğiz ki bu konuda hangi tedbir alıyoruz?
Değil. Aynen.
Hadi alalım.
Hadi alalım.
Cebinde parası olan, alternatif olan e, iş adamları olsun, varlıklı kesim depremi daha e, çözebilirim mantığıyla karşılıyor.
Evet.
Ama asıl bütçesi aşırı dar olanlar depremi iliklerine kadar hissediyor. Bu cebinde parası olanlar gülümseyerek bu süreci kulislerde devam ettirirken cebinde parası olmayanlar çocuğunu nasıl koruyacağının kaygısıyla devam ediyor.
Evet.
Bu cebinde parası olanları deprem konusunda film seyreder gibi seyretmeye değil, hakikaten halk olmaya davet ediyor.